Arkadaşlar bunu alıp gidiyoruz. Şöyle yoldayız. Gidiyoruz. Hava çok güzel. Arkadaşlar yeri gösteriyorum. Neyse arkadaşlar, bu videoyu inşallah devam ettirebilirim. O yüzden ikinci bölümünü bekleyin. Az önceki alışveriş videosu birinci bölümde, bu da ikinci bölüm. Şimdi evde gideceğiz. Araba sesi geldi. Açacağız. Şimdi bağlanıyoruz. Arkadaşlar sonunda eve geldik. Durun lambayı açayım. Arkadaşlar hele şükür eve geldik. Ama öyle bir <laughs> terledim ki. Arkadaşlar bu arada bu aldığımız şeyler değil. Yani minişler için yemek değil. Nerede bakın. Bu önceden aldığım ama bekleyen. Çünkü bunu sadece bunu açamazdım videoda. O yüzden bunun yanına bunu aldım. Şimdi bunun içini merak ediyorsunuz değil mi? Şimdi Yeşim açacak. İlk önce şöyle çekmeceyi açacağız. Oy. Orada çekmecemiz 3 tane şöyle alalım. Şimdi sonra açacağız. 3 tane farklı renklerden oluşuyor. Aslında şu rengi olsaydı bunu alırdım çünkü diyemedim. Çünkü bunun renkleri daha bir canlı. Böyle soluk. Evet. Şimdi açacağız. Makas gerekiyor mu diyeceğim ama gerekmiyor arkadaşlar. O yüzden elimle yırtacağım. Sen şey. Arkadaşlar. Şu an üstünden açıyorum. Ama gözüküyor mu size? Biraz size gözüküyor herhalde. Paketini şöyle yere atıyorum ben. <laughs> Tamam. İşte böyle fark. İçi de iyi. Ama ilk önce bunu bir temizlemek lazım. İçinde toz vardı. Şimdi hem kameraya bakıyorum hem de buraya bakıyorum. Evet bu böyle. Oo, bu siyah. Aslında bu gri. Ama çok güzel. İçi sanki siyah ama siyah değil. Evet bunu açtık. Şimdi en merak ettiğimiz yer. Galiba video kısa olacak. İşte minişler için doktor malzemeleri. İlk önce kutuyu inceleyelim. Şurada mikroskop var. <laughs> Unutmuştum. Şurada bir tane iğnemiz var. Burada bilmediğim bir şey var. Unuttum adını. Burada da hastane işte çanta var. Hastane işte.
Burada da Hospital Erase yazıyor. Yani dur şöyle fokuslan. Yani hastane silgileri yazıyor. Burada da tatlı bir tane doktorumuz var. O zaman açılışa geçelim. Ay. Yani gitme lütfen. Evet. Şurada bir kurdelesi var. Ben bu kurdele bir ara açmıştım. Şimdi tekrar şunu açıp geliyorum arkadaşlar. İşte açacağım. Açmayla başlayacağım. Açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, açtım. Yani kolay açıldı. Böyle. Şimdi şu aradan açıyoruz. Ve içinde <laughs> şimdi arkadaşlar çıkartabilirsem şöyle. Evet. Şöyle stetoskopumuz, ay, mikroskopumuz. Şuradan şöyle çıkıyor ama yok, çıkartmayalım. Böyle silgi bu. Ama böyle şekilli silgiler yapınca da silmeye kıyamıyoruz defterlerimizdeki yazıyı. Bunu hemencik şuraya alıyorum. Ve doktor çantası dediğim şey. Evet, şuradan açılıyor arkadaşlar. Buradan tutuluyor. Belki bir tane bak şu artısı çıkıyor. Artısı zaten hastane sembolü. Şöyle kırmızı zaten her şey. Evet. Biraz ağırlık geldi elime. Size garip gelebilir ama. Neyse. Çekice benzeyen ama unuttum. Adını unuttum bir şey. Acaba bu ne? <laughs> Adını unuttum. Aklıma da gelmiyor. Arkadaşlar bunun gizemini çözdük. Şurası kulağa bakma yeri. Şu şey de şuradan göstereyim. Burası şu tarafı da ayağa vurma. Yani ayağın işte çok da iyi bilmiyorum bunu. Ve burada herkes, bazı kişilerin korktuğu iğne. Ay göstermedim. Evet, iğnemiz. <laughs> O iğnemi çok korkuyorum. Ya korkma korkma Yeşim'cim. Bu iğne böyle. Dıs. Ama arkadaşlar şuralarına kadar düşünmüşler. Evet. 1, 2, 3, 4 yazılarına kadar düşünmüşler. Ve şurada da ne yazıyor? Mil CC. CC ne? Arkadaşlar unutuyorum ya. Ben her şeyi unutuyorum ya. Böyle vuruyoruz işte. <laughs> Bu da belki hastane videosu yaparım. Ya hasta geliyor.
Doktor gelir, bakar, inceler. Sonra da iğne yapıştırır. <laughs> Neyse. Şimdi bunları çekmecemizin bölümüne koyalım. Bu bölüme şu yukarıdaki mi olsun? Yok, aşağıdaki, aşağı yeri ben şekilli silgiler yeri yapın. Bunları da nasıl silgiler diyorsa kutuda da yazmıyor arkadaşlar. Tutun. Şöyle. Evet, şöyle koydum. Arkadaşlar bulursam böyle arkadaşlar bu arada minişlerim ve eşyalarını koydum. Kutuyu da size göstereceğim. Öyle bir doldu ki yani arkadaşlar kapağını bile kapatamıyorum. Yani o kadar doldu diyebilirim. Şimdi o malzeme kutuyu getireceğim. Video da uzun uzun sürecek. Arkadaşlar getireceğim. Evet arkadaşlar getirdim. Bu büyük kurabiye kutusu. Bunun videosunu da bir ara yaparım. Mesela yani. Ama minişlerim az. Şimdi bunların hepsini koyalım, size öyle göstereceğim. O zaman başlayalım. Ama videoyu durdurup başlayacağız. <laughs> Öyle. Hadi durduralım. Evet arkadaşlar yaptık. 3 çekmeceyi de doldurduk. Ama büyük eşyalarımız vardı. Tabii bu çekmecelere sığmayacaktı büyük eşyalarımız. O yüzden doldurduk. Şimdi size hem büyük eşyalarımızı göstereceğim. Ondan sonra da çekmecelere koyduğum tarafları göstereceğim. Başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, burada bir tane minişler için bir Barbie manav setinden çıkan 4 meyve yeri aslında buralar ama ben bunları şey olarak Barbie'ler için, <clears throat> minişler için kullandım. Şuraya koyalım. Sonra da kamp setinden çıkan miniş arabası. Evet. Ve böyle eskiden bir yerden bulduğum, annemle yapmıştık bunu. Aslında annem yapmıştı ama ben de onun yanındaydım. Böyle bir şey yapmıştık kağıt bardaktan. Çok anlatmak istemiyorum. Bebek beşiği oldu bu da. Böyle eski şeylerden, kumaşlardan yaptı üstünde. Minik minişler için kullanıyorum. Çok sevimli oldu bence. Burada da eskiden bulduğum iki tane sandalye var. Evet, iki tane sandalye var. Şunları da. Bunları babaannem almıştı. Ama babaannem şimdi öldü ara. Allah rahmet eylesin.
Civcivli bir tane. Tweetili. Evet. Ama gösterilmiyor bir türlü. İyi görenleriniz görür. Evet. Az önce gördüm. Görüldü kamerada. Burada Hello Kitty'miz. Evet. Hii, çok tatlı. Bunlar gerek kalmadı. Bunlar da miniş değiller aslında ama miniş gibi kullanın. Çünkü bu çok tatlı. Bu galiba Zootropolis hayvan şehri filminden kalan bir miniş diyorum. Köpek. Ama bu da çok tatlı. Bir de böyle bir tane köpeğim var. Bunları miniş şeklinde kullanıyorum. Mesela kral kraliçe yapabilirim. Burada da bize çekmeceleri sığmayan Zoe Trend. Neyse, video bitmek üzere arkadaşlar. Kameram da bitiriyor videoyu. Burada sığamadığı için yani orada koydum. Başka silgiler için koyuyorum arkadaşlar. O yüzden elektrikler mi gitti arkadaşlar az önce? Ben bir bakayım arkadaşlar ilk önce şöyle. Arkadaşlar elektrikler gitmiş. Burada minik minişlerim vesaire her şeyim var. Mutfak yemekleri falan filan derken. Burada da diğer işte çantalar, küçük minişlerin kutuları, kamp eşyaları derken büyük eşyalar yani. Arkadaşlar video bu kadar. Az önce de elektrikler gitti. Ve ben elektrikler gitti. YouTube'a nasıl video yükleyeceğim o zaman ben? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizleri buradan koskocaman öpüyorum. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Zaten ikisi de aynı şey. <laughs> Neyse ben de kutumu yükleyeyim. Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle kaldı, görüşürüz. Videoyu kapatmayı unuttum ama size bir şey söz vermiştim. Videodan sonra ne yapıyorum? Bunları böyle yerlerine koyacağız. Galiba video istediğim gibi olacak. Neyse şimdi sandalyemi yolladım. Şimdi şunlar için bir yer seçeceğim. Ve bunlar için. İki tane kutuda burada miniş büyük eşyaları var. Bir büyük miniş diyeceğim. İşte büyük kedi ve köpek var. Burada çekmecem var. Artık düzenli olacak. Sonunda yani. Sonunda LPS Marshmallow TV. Arkadaşlar bu arada size bir tane bir şey diyeceğim. Benim gerçek adım Hazal.
Çok garip. Hazal diye hiç ad duymadım hayatımda ama güzel adım. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Görüşürüz. Videoyu uzatmayalım, sıkılmayın. Görüşürüz. Dadam. Da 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 dam.